Merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bugün Sevimli İnek adlı kitabımızı okuyacağız. Sevimli İnek gerçekten de çok tatlı arkadaşlar. Adı üstünde Sevimli İnek. <laughs> Sevimli İnek iyi arkadaş olmak. Sevimli İnek iyi arkadaş olmak. Adım soyadım Aydız. Numaram Yıldız. Sınıfım Yıldız. Bir varmış bir yokmuş sevim. Bir varmış bir yokmuş sevimli inek kendisi gibi sevimli bir çiftlikte yaşıyormuş. Bir gün horoz çiftlikteki tavuklara tilkiye dikkat etmelerini öğütlüyormuş. Arada sayfa var mı? Sevimli inek kümes hayvanları ile oynamak istemiş. Fakat kümes hayvanları onun boynundaki çan sesinden korkmuşlar. Kaçışmaya başlamışlar. Hayvanlar seninle arkadaş olmak istemiyoruz. Çünkü çan sesen tilki gibi demişler. İnek ağlayarak orada uzaklaşmış. Onların tilki konusunda bilgisiz olduklarını düşünüyormuş. Sevimli inek oradan henüz uzaklaşmadan yaramaz bir tilki hızla koşup kümese girmiş. Bir tavuk yakalamak istiyormuş. Ne yazık ki inek onu engellemek için çok uzaktaymış. Tilki bir tavuk yakalamış ve ormana doğru kaçmaya başlamış. Sevimli inek bu işte çok kızmış. Hemen tilkinin arkasından koşmaya başlamış. Tilki çok şaşırmış çünkü inek kendisinden hızlı koşuyormuş. İnek hemen tilkiye yetişip onu boynuzu ile havaya fırlatmış. Tavuk kurtarmış. Tavuk utanarak teşekkür etmiş. Ne demişler? İyilik yap, iyilik bul. Hayvanların alkışlarıyla beraber çiftlikte dönmüşler. Bütün hayvanlar iyi arkadaşların önemini böylece anlamışlar. Ve okudum anladım sevimlinin sorularına geldik. Okudum anladım sevimli inek. Birinci soru. Çiftlikte yaşayan hayvanları sayabilir misiniz? Arkadaşlar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir dakika. Arkadaşlar 9 o tane galiba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Arkadaşlar 9 10. Çünkü bakın bu gri tavşan yok. Bu var. Ama bakın. Bakın burada iki tane. Bak buradaki gri tavşan yok. Sadece turuncu tavşan var 9 tane. Arkadaşlar horoz. Ay, ikinci soru. İkinci soru. Horoz tavuklara neyi öğütlüyormuş? Arkadaşlar bakın burada da yazıyor. Bir gün horoz çiftlikte tavuklara tilkiye dikkat etmelerini öğütlüyormuş. Üçüncü soru. Hayvanları sevimli inekten niçin hayvanlar sevimli inekten niçin korkmuşlar? Çanları var diye. Yaramaz tilki kümese neden girmiş? Tavuğu yakalamak için tilki neden şaşırmış? Arkadaşlar bir dakika söyleyeceğim. Çünkü inek neydi o? Kurt mu? Tilkiden daha hızlı koştuğu için arkadaşlar. İnek tavuğa nasıl kurtarmış? Boynuzlarıyla arkadaşlar bakın. İnek hemen tilkiye yetişip onu boynuzu ile havaya fırlatmış. Tavuğu kurtarmış yazıyor. Yedinci soru. Hayvanların niçin alkış? Hayvanlar niçin alkışlamış? İnek neydi o? Horozu kurtardığı için. 8. soru. Bu masaldan nasıl bir ders çıkarmalıyız? Arkadaşlar burada iyi arkadaş olmak diyor ama konusu aslında kimseyi dış görünüşünden algılamamak arkadaşlar. Son sayfa. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.